Ne oluyor ya? <laughs> Sabah sabah. Yine neler çeviriyorsun acaba? Serseri. Selin. Selin. Çok tatlısın.
Hı. Sürprizimi buldun mu?
Hı hı. Buldum. Sen ne ara yaptın bakayım bu sürprizi?
Gece sen uyurken.
Anladım.
Beğendin mi?
Çok. Çok güzel olmuş da. Birazcık tehlikeli olmuş olabilir mi?
Niye? Bence çok şirin. Annem, ne oluyor ya?
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Dur.
Bir dakika bekle.
Aa. <laughs>
Tamam, tamam.
Ben çok dolu. Benim.
Tamam, tamam hallediyoruz. Bitti sayılır. Şunları da üstünden geç. Heh. <laughs> Evet sonunda. Tamam, bu ip meselesi çok tatlı, çok anlamlı. Ama acaba boğulma riski daha az olan sürprizler mi tercih etsem bir dahakine?
Ay ne bileyim. İşte yani uyurken de ayrılmayalım böyle. Arada bir bağ olsun istedim. Yani gece iyi bir fikir gibi gelmişti.
Fikir olarak çok güzelmiş tabii. Dur bakayım.
Gel. Gel bakalım.
Allah.
Buyurun. İpe takılmadan.
<laughs> Yeterince takılmışım zaten.
Ne güzel işte. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Selin. Bu arada biz uyurken de ayrılmayalım. Aramızdaki bağı birbirimize hep hissedelim demişsin ya.
Hı hı.
Ayrı yataklarda uyurken. Bunun boğulma tehlikesi yaratmayacak. İpten başka, daha güzel, böyle daha eğlenceli yolları.
Oo, saat kim bilir kaç olmuştur ya. Sen de normalde bu kadar uyumazdın. Tüh. Ben o zaman hızlıca bir duş alayım. Ondan sonra da kahvaltı ederiz, olur mu?